Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ben Emir. Bayağı şeyler yapacağım. Bir dahaki videoda bu arada başlangıç yapmadım. İsterseniz abone olun, like atın. Ama amacımız elli, yüz veya bir milyon. Onlardan birisini yaparsanız canlı yayın
Wand ready, hair perfect. Let's dance.
geliyor. Çok iyi bir haber.
Prepare for sparks and drama, darling.
Bu arada en fazla beş dakika yapabildiğimi anlatayım derim. Çünkü bazen e, siz e, ne neydi neydi?
Wand ready, hair perfect. Let's dance.
Siz bazen e, şey e, niye çok kısa yapıyorsun diyorsunuz. İşte e, ne çok e, anlayın işte. <laughs> Tam anlatamadım. Spike Reis sessizliğine yine kavuşmuş dersek çok iyi bir güne başlarız. Bak Karate Spike ka çok benziyor. Karate Spike, Robo Karate Spike ka çok benziyor. Bu Robo Spike ya. Arkadaşlar o bu Robo Spike tam sana Karate Spike diyelim. Çok benziyor değil mi? Arkadaşlar. Ya biraz benziyor. İkisi de bir mekanik şey ya. Ama bu daha güzel ya. Bakayım. Aynı dönmüş ama bu max güç. Bu da neymiş? Karetta. Karetta. Bak ama en güzeli bu. Dediğin film Spike. Çizgi film Spike. Çok tatlı değil mi? Hadi arkadaşlar bu arada bayağı şey var. Gördünüz mü? Bayağı şey var. Karakterim var ama elli karakter olacağız. Tam amacımız olan abone kadar. Çok iyi bir abone. Bak Cici'yi açıyoruz. Bak kutuya bak, çok güzel tutuyor. Lan bu niye açılmadı? Birincisi niye açılmıyor ya? Hani iki tane ücretsiz kutu vereceklerdi. Şimdi ne yapalım? Hangi karakteri deneyelim? Bak Squeak hep benim genelde karşıma Squeak gelince ölüyorum. Biliyor musunuz ya? Ben elmas satın aldığımda Squeak alacağım ya. Gerçekten. Çünkü çok güçlü ya. iki bin vuruyor full olsa. Az vermiş ya çok güzel. Hayır.
Ama kostümleri iyi duruyor. Ay ya. Güzel vuruyor ama burada herhangi bir kızlar da isteyebilir diyorum. Brawl Stars oynayan herkes veya bilmeyen veya izlemek isteyenler, bu üçlü sıra olmuş. Bu bir sıra olmuş. Lily de var tek. Melody. Melody.
Take this at your peril.
Byron abimiz. Bu da Buzz abimiz. <laughs> Abi diyorum. Bu da Mor Mortis cadı. <laughs> Tara büyücümüz. Pearl bizim e, şey fırınımız. Hank de bizim balon oyuncağımız. <laughs> Arkadaşlar can sıkıldıysa bir tur bir Spike'la oynayalım. Sonra video bitirelim. Çünkü çok kısa video atmam gerekiyor. YouTube yüzünden. YouTube yüzünden. Her, her şey. Bu arada isterseniz like atın. Çünkü bize destek olursa çok mutlu olurum. Hop at. Sonra böyle at. Sonra ikili şey yap. Hop. Ya keşke Spike yukarıdan da vurabilse ya. Animasyonlarda Spike yukarıdan vuruyordu. O sırada gerçek. Kara geceler. Nasıl oynuyorum? <clears throat> Hiper şarj iki. Hiper şarj. Hiper şarj. Hayya. Hiper şarj ya. Hop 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 hop. Atam. Hiper şarjla yok edeceğim bunu. Hiper şarj gücü. Hiper şarj. Hiper şarj gücü. Bay bay arkadaşlar. Bugün bayağı eğlendik. Bu arada iki video attım. Çok eğlendik. Aşağıdan abone olmayı. Bu arada öbür videolarımı da izleyin. Shortslarım da var. İzleyin. Mutlu mutlu. Bay bay.